Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun başrollerinde oynadığı Emanet dizisinin set görüntülerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlarından özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın setten paylaşılan muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en güzel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.